Gaziosmanpaşa Belediyesi bu yıl Metropolitan Okul Olgunluk Testi'ni uygulamaya soktu. İlkokula başlayacak olan çocukların okula hazır olup olmadıkları ücretsiz olarak yapılacak testte belirlenecek.
Hangisini kullanıyorsun? Tamam. Kalemi bu eline al. Kalemi kullandığın eline al. Tamam. Şimdi bu parmağını buraya koy. Şimdi bu sırada bana eli işaretle.
Burada.
Tamam. Ortasını işaretle. Tamam. Parmağını bir sonraki sıraya koy. Burada da hindi.
Ben bir kez ödev yapıyorum.
Tamam. Ben sana şimdi parmağını bu sıraya koy.
Tamam, koydum.
Evet. Tamam. Ben sana bazı kelimeler söyleyeceğim.
Tamam.
Senden de onları işaretle.
Burada.
Tamam. Parmağını bir sonraki sıraya koy. Burada da hindiyi işaretle.
Nerede ki?
Bak bakalım bu sırada çadır nerede?
Burada değil, burada.
Evet, oradaydık.
Tamam. Bunları